Bugün Sudiye Şenel, Seyfettin Şenel çiftini ikizleriyle Gebze'de takip olmak üzere gönderiyorum. 40 yaşında olan hastamız bize başvurduğunda 3 başarısız uygulaması vardı. Moral bozmak yok dedik. Tüp bebek böyle bir şey. Yüksek moralle ve daha tedbirleri alarak geçmişinde başarısızlık yaşayan hastalarda farklı tedavi metotlarını uyguladık. Örneğin bağışıklık aşısı, artı embriyoların 5. güne blastokist aşamasına getirilip yerleştirilmesi. Embriyoları zaten 24 saat kameralı sistemde izliyoruz. En iyi gelişen embriyoları anne rahmine yerleştireceğimizi söyledik. Sperm seçiminde büyük mikroskopların kullanılması, mikroçip tekniği gibi genetiği en sağlam spermin seçme tekniklerini uyguladık ve sonuçta çok kaliteli embriyolar elde ettik. Transferini yaptık, ikiz gebeliğimizi gerçekleştirdik. Takiplerini de yaptık. Şu anda 12 haftalık, 12-13 haftalık gebeliği var. Bundan sonraki takiplerini Gebze'de olmak istiyor hastamız. Ara ara kontrollere gelebileceğini kendisine söyledik.
Aynen.
Mutluyuz, kendisi de çok mutlu. Neler söylemek istersiniz?
Aynen. Vallahi hocam yeni yeni alışmaya başladım.
<laughs>
Çünkü da hala
Hala şoktayız ama gerçekten çok
Şoktasın.
aynen.
güzel bir mutluluk.
Yok vallahi çok
Herkese tavsiye ederim. Seval ve ekibine çok çok teşekkür ediyorum.
aynen.
Ve dışarıdaki arkadaşlar olsun, sizler olsun bize çok ilgi ve alaka gösterdiniz.
Aynen ben
Biz de size teşekkür ederiz. Gebe kaldınız, bizi mutlu ettiniz.
çok sağ olun. Aynen çok sağ olun hocam.
<laughs>
O sizin şeyi çünkü ben buraya geldiğim zaman kapıdan içeri girdiğim zaman kendimi hiç şey hissetmedim.
Teşekkürler, çok sağ olun. İlk defa.
Umutsuz hissetme.
Umutsuz hiç hissetmedim. Çünkü gelirken kapıda otururken hep o bebeklerin kalp atışlarını falan duyunca onlar insana daha çok moral verir.
Motivasyon verdi
Evet,
Evet,
değil mi?
aynen. Onun için de mutluyum yani.
İnşallah kucağına da alacaksın, bebekleriyle bizi ziyarete geleceksin.
Amin hocam. Amin hocam.
evet.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Mutluyuz hep beraber.